Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu hayallerin içinde kaybolmak. Arkadaşlar, yaşadığımız çağda, yaşadığımız ülkede biliyorsunuz ki birçok hayalimizi gerçekleştiremiyoruz. Ama şöyle bir durum var. İlerleyen yıllarda birçok şey bizim lehimize dönebilir. En azından bu fikirle ayakta kalmaya çalışalım. Benim de bir iki hayalim vardı. Zaten kafamda canlandırıyordum. Videosunu falan da çektim. Lan dedim, ağaç evde yaşamak istiyorum bir ormanda. Ama Türkiye'de bu çok hani şey değil, hani olabilecek bir durum değil demiştim ya. Dızolar gelip ormanı yakabilir veya seni bıçaklayıp eşyalarını alabilirler. Bunun dışında sırt çantamı alıp dünyayı gezmek istiyorum. Veya iyi bir kız arkadaşı edineceksin, onunla dünyayı gezeceksin veya aynı evde yaşayacaksın. Birçok hayalimiz var. Hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz ama hayallerin içinde kaybolan bir nesil olduk. Baby boomer dediğimiz bizden önceki nesillerin de çok büyük etkisi var bizim gibi insanların hayatının üzerinde. Şöyle bir durum var. Ben nasıl bu durumun içinden çıktım? Yani artık hayallerin içinde kaybolan bir genç değilim ben. 32 yaşıma geldim. 20 yaşındaki Orhan'ın kafasında hayaller vardı. O zamanki Orhan da zaten yurt dışını gezmek istiyordu. Ağaç ev fikri yoktu ama yurt dışını, farklı ülkeleri görmek istiyordum. Hatta kendi kendime triplere giriyordum. Ya ben niye yurt dışını göremiyorum ya? Hani bir şekilde yurt dışını görmem lazım. O kadar film izliyorum, dizi izliyorum. Onlara baktıkça daha da şevkim artıyor. Benim gitmem lazım. Bu kafayla olmaz. Biraz para kazanmak lazım. Kazandığım para hiçbir boka yaramıyordu çünkü o dönemlerde. Ben bunu net hatırlıyorum. Aldığım para ay içinde yani yediğim, içtiğim, sinemaya gidiyorum. Arkadaşlarımla bir iki el bir yerlerde bir şeyler oynuyorum. Öyle geçiyordu. Bilardo falan oynuyorduk. Hani yaptığım en fazla şey bunlardı. Bunlar dışında insanın gidebileceği bir yolunun olması lazım. Hani hayalin varsa o hayalin peşinde koşacaksın. Benim hayalim de arkadaşlar oyuncu olmak falan da aslında. Konservatuvar falan aklımda vardı. Hayalim de lan dedim iyi bir oyuncu olayım. İyi bir oyuncu olamazsam yazarlık yaparım. Hani oyun yazarlığı falan yaparım veya tiyatro yazarlığı yaparsın. Ortaya bir şeyler çıkarırsın. Oradan yürürsün. Hani bir şekilde sana iyi gelebilecek bazı şeyleri yaşarsın. Ama kardeşim hayallerin içinde boğulacağımı ben bilmiyordum. Çünkü hayat seni farklı yerlere sürüklüyor. Sen istediğin yere gitmeye çalışıyorsun. Hayat seni oradan alıp başka bir çizgiden doğru ileri doğru götürmesini. Hani öyle bir durum var. Elimden geldiği kadar bu psikolojiden çıkmaya çalıştım ama bir taraftan gençliğim hayallerin içinde boğulmama sebebiyet verdi arkadaşlar. Böyle bir durum var. Girişi de böyle yapayım dedim. Şimdi sizin hayatınızda birçok olay var. Birçok şey yaşıyorsunuz. Birçok şeyi yapmak istiyorsunuz. Ama bir taraftan anne babanız, bir taraftan hükümet, bir taraftan gereksiz işe yaramaz ana muhalefet. Bunların hepsi sizin lehinize değil de aleyhinize çalışıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Siz hayallerin içinde boğulurken birileri keyif çatıyor. Siyasilerin çolukları, çocukları, torunları, onların hepsi yurt dışında güzel bir üniversitede okuyorlar. İstedikleri kız arkadaşlarıyla birlikte oluyorlar. Onun dışında ağaç ev yapabilecek kadar iyi durumdalar.
Onları yapmazlarsa dünya çapında birçok ülkeyi görebilirler. Hani dünyanın çapı geniş, her tarafa gidebilirler arkadaşlar. Böyle bir durum var. Adamlar keyfine düşkün. Peki sen ben ne oluyoruz bu insanlar yüzünden? Ziyan oluyoruz anasını satayım. Hiç kimse bizim gibi insanları düşünmüyor. Ben bile kendimi çoğu zaman lan diyorum Orhan sen de artık kendini düşünme. Sen hayallerin içinde boğulan bir genç olmuşsun. Senden hani kendine faydan yok. Başkasına mı faydan olacak? Bakın ben burada video falan çekiyorum değil mi? Bu benim için bir hayal değildi. Dedim hani bir şekilde bana iyi gelir maddi manevi yapmam lazım. Parasal anlamda da iyi geldiğini görüyorsunuz zaten. Hani bunlar dışında YouTube'dan zaten bir beklentim yoktu. Bir hayal değildi. Hayallerimin içinde boğuldum. Uzun zaman oldu hatta. Yurt dışına gidebilecek miyim? Vallahi zaman geçtikçe birçok şey zorlaştıkça, parasal anlamda gittikçe, kötüye gittikçe ülke, dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Bunlar böyle oldukça arkadaşlar biz yurt dışına gidip de gezemeyeceğiz. Ağaç ev falan da hayal olacak. Ben o videoda bahsetmiştim. Dedim belki bir gün olur falan diye ama ülke bu kadar kötüye giderse kardeşim hayallerin içinde boğulmaya devam edeceğim. Ben isterdim öyle bir hayatım olmasını. Şimdi neleri istediğimden biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar ben hayatımda birini isterim ama biliyorsunuz birkaç kişiyle konuştum, olmadı. Hatta 2025 yılında kimseyle konuşmadım. Konuşmak da istemiyorum. Bunun belli başlı bazı sebepleri var. Çünkü karşı taraf seni anlamak istemiyor. Direkt kendiyle ilgili sürekli konuşuyor. Sürekli konuşmak isteyen insanlarla da ben konuşamıyorum. Öyle bir durum var. İstemiyorum anasını satayım. Hayallerin içinde boğulmamı sağlayabilecek insanlarla görüştüm. Hani bir şekilde onlar beni dinlemediği için hayallerin içinde boğuluyordum. Dedim Orhan kendine göre birini bulana kadar kendini geri plana at. Bir şekilde ilerleyen yıllarda illaki karşına birisi çıkacak, motoruna sokayım. Ya kapıyı da açık bıraktım arkadaşlar. Video çekerken normalde açık bırakmıyorum ama hava o kadar sıcak ki. Neyse. Şimdi ben birini istiyorum. Biriyle konuşmak istiyorum. Konuştuktan sonra iyi anlaşabilirsem farklı bir evde yaşamak isterim. Bakın bu benim için bir hayaldir. Hani kafa yapısı bana uyumlu olan bir kız olacak. Onunla farklı bir evde yaşayacağım. Psikolojik olarak bana iyi gelecek. Belki kızın maddi durumu vardır. Yurt dışına onunla beraber gideceğiz. Ben böyle şeyleri de düşünüyorum. Orhan sen yurt dışına tek başına gidemiyorsun ama belki birlikte olabileceğin bir kız olacak ve onunla yurt dışına gidebileceksin. Bakın bunları da düşünmelisiniz arkadaşlar. Hayatınızda biri olur. Evet, ne olabilir? Belki zengindir kardeşim. Belki maddi durumu vardır. Hatta bunu da yüzüne söyleyebilirsin. Ya senin maddi durumun var. Ben senin için hani seninle bu yüzden görüşmüyorum, haberin olsun. Zaten onu belli edersin. Farklı bir eve geçtiğiniz zaman kızın da maddi durumu vardır. İyi bir hayat sürersiniz. Güzel olur. Benim kafamda böyle bir şey hala var. Bir kızla farklı bir evde yalnız yaşamak. Hayallerin içinde boğuluyoruz da bunun bir hayal olduğunu, çok uzak olduğunu görmek istemiyorum ben.
Yurt dışını gezmek kızın vesilesiyle olabilir. Benim vesilemle olmaz. Ben belli ki uzun bir sürede parasız kalacağım. Yani görünüş onu gösteriyor. YouTube'dan kazanacağım para benim anca bana yetiyor anasını satayım. Hatta bana bile yetmiyor. Uğraşıyoruz, didiniyoruz, ediyoruz ama yine de hayallerin içinde boğulmaya devam ediyoruz. Yurt dışında görmek istediğim yerler var benim. Birçok Avrupa ülkesi. Doğu ülkelerinde, hani Orta Asya'da her tarafta görmek istediğim ülkeler var. Amerika var. Amerika'da 50 tane eyalet var. 50 eyaletin bir sürü şehri falan var. Konuşamadım lan bir. Yani görmek istediğim o kadar çok yer var ki. Hani gezmekle bitmez. Ciddi ciddi arkadaşlar böyle bir durumun içinde siz de kalacaksınız. Hayallerin içinde boğulduğunu siz de fark edeceksiniz. Hayatınızda bir kız, bir erkek arkadaş, erkek derken hani kızların tarafından da bakıyoruz. Belki kızların da büyük çoğunluğu bir erkekten bekliyordur değil mi? Onların beklentisi daha fazla karşılanabilir. Benim bir zengin kız bulup onunla dünyayı gezmem, bir kızın bir erkek bulup dünyayı gezmesinden daha düşük bir ihtimaldir. Hani bizim gibi insanlar biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de hani ben de gidip de bir kıza karşı böyle hani yaklaşamam ya. Hani beni gezdir lütfen, yurt dışına mı gidiyorsun? Hani ben de seninle gelebilir miyim? Bu kafayla yaklaşabilen bir adam değilim. Hatta bana bazen diyordunuz yayınlarda. Abi sen 20 yaşında Antalya'ya falan gittin, Bodrum'a falan oralara gittin iş için. Sen niye birini bulup da yurt dışına gitmedin? Hayallerin içinde kaybolmuştum çünkü. Böyle bir ihtimalin gerçekten olabileceğini düşünmüyordum. Eğer düşünebilseydim, böyle bir ihtimalin var olduğunu düşünebilseydim kalırdım. Bir şekilde ileri doğru giderdik evet ama olmuyor işte. Hayallerin içinde, toz pembe hayallerin içinde kaybolan bir adamdım. Orhan böyle bir adamdı. 20 yaşına bir dönelim arkadaşlar. Az önce konuya girecektim, biraz dağıldı. Şimdi ben spor yaptığım dönemlerde benim hakikaten Tyler Durden gibi görünmek istiyordum. Onun dışında bir iki tane kız tavlayalım. Onunla zaman geçirelim. Belki onun da maddi durumu vardır. Gidilebilecek ülkeler var. Pasaport çıkartırsın. O zamanlar işler bu kadar kötü değildi. İstediğin ülkeye bazen gidebiliyordun. Yani öyle bir durumu olan insan vardı benim etrafımda. Bir arkadaş vardı hatta, adam yurt dışına gidebiliyordu ya. Hatta ona söylemiştim ya, dedim sen yurt dışına gidip geziyorsun da ben bu hayalin içinde kayboldum gittim. Hani hiçbir şekilde yurt dışına, ne bırak yurt dışına, şehir dışına çıkabilecek param olmuyordu. Bizimkilere de bakıyordum aileye. Ulan diyordum bir o çocuğun ailesine bak, babasına bak, bir de bizimkilere bak. Hani insan ister istemez kıyaslıyor. Ben de kıyaslıyordum. Ulan ben niye hayallerin içinde kayboluyorum da başkaları benim istediğim şeyleri yaşayabiliyor? Öyle bir kız bul Orhan, bir şekilde maddi durumu iyi olsun ama kafamdan hep bunu geçiriyordum. Her ne kadar şey gibi mi, gold digger mı oldum lan ben de? Gold digger'cı. Hani filmlerde oluyor ya, biri zengin olduğu zaman ona yaklaşmaya çalışıyorsun. Marilyn Monroe'nun kadın versiyonu oldum ben de. <laughs> Öyle bir durum var. Kadınlara da hak vermek lazım bu durumda değil mi? Zengin bir erkek arıyorlarsa hani rahat etmek için, yurt dışını görmek için, birçok şey yapmak için eyvallah tamam. Ama bunlar dışında kardeşim erkeğin de rahat Etmesi lazım. Hani bir şekilde o da kafasından onu geçiriyor. Yurt dışına gitme fikri, iyi bir kız bulacaksın. Zengin olacak biraz, durumu iyi olacak. Onunla kendi evinde yaşayacaksın. Birinci plan işledi. Orhan bir kızla yaşıyor bir evde. Maddi durumu var. Maddi durumu olduğu için yurt dışını gezebiliyor. Yurt dışını gezdikten sonra kızı bir şekilde ayartıp ağaç ev yaptırıyor Avrupa'da. Ağaç evin içinde birlikte yaşıyoruz. Avrupa'da böyle bir hayatı tercih etmişiz ikimiz. Ne oldu? Vallahi Orhan hayallerin içinde yok olmadı, kaybolmadı. Bu sefer hayallerini gerçekleştirdi. Bakın başkaları sizin için sizin hayallerinizi gerçekleştirebilir. Böyle bir durum da var. Başka insanlar çıkıp da evet kardeşim sen hayallerinin içinde yok olmayacaksın artık ben size yardımcı olacağım falan diyebilirler. Ben mesela o psikolojiyi birçok insanın yanında yaşadım. Bir kız vardı mesela. Benim bir arkadaşım bir kız arkadaşı vardı. Bakın bu olayı hiç unutmuyorum. Benim o arkadaşın da durumu iyiydi. Babasının fabrikası vardı. Hani o kadar zengindi, o kadar durumu iyiydi. Hatta okula gittiğimizde hafta sonu falan hep böyle kolalardır, dönerlerdir, çikolatalardır, bir şey dondurmalardır. Adam hepsini getirip önümüze yığıyordu. Hani veriyordu, eli açık bir arkadaştı. Onun bir kız arkadaşı vardı. Kız arkadaşı da bu çocuğu kullanıyordu. Yani anlattıklarından gördüğüm kadarıyla kız gold digger'dı. Yani bildiğin oğlanı şey yapıyordu, sömürüyordu. Yok diyordu bana bilezik al, yok bana bir yeni telefon al, telefonum bozuldu. Çocuk da hep her şeyi alıyordu. Ben de dedim ki kardeşim hani bu kız sanki kendi hayallerinde boğulmak yerine seni hayallerinin içinde boğuyor gibi geliyor bana. Hani ben bunu söylerken iyi niyette söyledim. Arkadaş da biraz yanlış anlamıştı. Yani nasıl yanlış anlıyor onu da bilmiyorum ama yurt dışına beraber gittiler. İngiltere miydi, Fransa mıydı o dönemi hatırlamıyorum da. Bu ülkelerden birilerine gittiler, geldiler. Hatta bana şey demişti ya, kız arkadaşım o kadar mutlu oldu ki yurt dışına götürdüğüm için. En büyük hayallerinden biriymiş. Belki o kız hayatı boyunca yurt dışına gidip gezmek istiyordu. O arkadaş sayesinde gidip gezdi geldi. E kardeşim ben bunu yapamıyorum ama benim param yok. Bir kız gelip de bana hadi Orhan sevgili olalım falan demiyordu sırf param olduğu için. Ama bu arkadaşa o gözle bakıyordu o kız. Çünkü aralarındaki o samimiyetsizliği çocuk bana anlattığında bile anlayabiliyordu. Kızı yeter yüzünü görsem mesela ulan derim bu gold digger lan. Hani bir şekilde milletin parası var diye yaklaşılır ya. Kadınların kızların büyük çoğunluğu kusura bakmasınlar öyle yapıyorlar. Bir erkeğin parası var mı yok mu bir bakışta insanlar fark eder mi? Fark ediyorlar. Kadın kız tek bakışta bunu fark etti arkadaşlar. Tek bir kere bakıyor. Ulan bu arkadaşın, bu adamın da parası gani gani, hani bir şekilde yurt dışına bizi götürür. Hadi bunları yaptık diyelim. Yaptırdın tamam. Hayallerini bir şekilde adamın üzerinden yaşadın.
Adamın bir hayali varsa peki, yurt dışını gidip görmüştür. Ağaç ev yapıp yaşamıştır. Ona benzer istediği arabayı almıştır. İstediği evi vardır. Seninle bir kız arkadaş olarak aynı evde yaşıyordur. Bu adam zaten bütün hayallerini yaşamış. Benim gibi toz pembe bir dünyada, daha doğrusu toz pembe bir dünya gibi görünüyor ya dışarıdan ben hayata baktığım zaman. Hani ona benzer bir hayatı ben yaşamadım. Hiçbir zaman toz pembe bir hayatım olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak. Arkadaşlar bu video biraz dallanıp budaklanıyor. Kusura bakmayın çünkü videonun konusu bu. Hayallerin içinde kaybolmak. Ben hayallerin içinde kaybolan bir adama dönüştüm. 20 yaşında da öyleydim. 32 yaşındaki Orhan da aynı şekil. Hala yurt dışına gitmedim mesela. 20 yaşında bir insan hayal kurup da, yurt dışına gitme hayali kurup da 32 yaşına gelmişim hala hiçbir yere gidemedim. Bu gayet doğal bir şey bazı insanların gözünde. Orhan şu paran yok kardeşim. Boşu boşuna dövünme. Havanda su dövüyorsun. Ne gerek var? Kendini yıpratıyorsun boşu boşuna. Bunları söyleyebilirsiniz. Evet, kendimizi yıpratıyoruz. Ben de öyle düşünüyorum. Yurt dışını belki hiç göremeyeceğiz. Belki hiçbir zaman paramız olmayacak. Bir de şöyle bir şey var. Sadece yurt dışı mı? Bir kızla yaşamak yurt dışı. Hani bunlar mı sadece? Hayır. Ulan adam belki ben dişlerimi yaptırmak istiyorumdur. Belki bütün dişlerimi bembeyaz implant yaptırmak istiyorumdur. Yurt dışından getirtiyorsun ya dişi. Belki öyle bir şey istiyorum. Evet. Belki saçımı şey yapmak istiyorum. Saç ektirmek istiyorum. Bakın saçım komple buradan döküldü. Saç ektirmek istiyorum. Dişlerimi bembeyaz yapmak istiyorum. Ne bileyim sakallarımı düzeltmek istiyorum. Vücudumdaki kılları aldırmak istiyorum. Vücudum fit olsun istiyorum. Koluma bir tane güzel bir kadın takıp onunla dolaşmak istiyorum. Bunlar hepsi arkadaşlar hayallerin içinde kaybolduk. Bunlar gerçekleştirilebilir hayaller. Hadi tamam. Bu söylediklerimi yapabilirim zamanla. Bak bunu bile zamanla yapıyorum. Pat diye yapamıyorum. Zaman olacak. Bir şekilde zaman olacak ve o zamanı sen kendi hayatına uydurabilesin. Bunlar dışında benim söyleyebileceğim arkadaşlar öyle çok da bir şey kalmadı aslında. Çünkü şöyle bir durum var. Hayallerin içinde kaybolan sadece siz ve benim. Birçok insan hayallerin içinde kaybolmuyor. Türkiye'de öyle bir kesim var ki adamlar istedikleri her yere gidiyor, istedikleri her şeyi yiyebiliyorlar, istedikleri bütün kıyafetleri alabiliyorlar, arabaları var, evleri var. Kız arkadaşları, erkek arkadaşları gidebilecekleri ortamları, partilere gidiyorlar, parti verebiliyorlar. İstedikleri her şeyi yapabilme gücüne sahipler. Biz ne yapıyoruz kardeşim? Evde anca bilgisayar başında ya film izleriz çekirdek çitleyerek. Yani bunun dışında da herhangi bir alternatif görmüyorum. Siz şimdi kalkıp şey diyeceksiniz. Ulan Orhan biz buradan şehir dışına, çarşıya gidemiyoruz. Gidip bir yemek yiyemiyoruz. Sen yurt dışı diyorsun. Tamam doğru, evet. Hayallerin içinde kaybolduk işte. Videonun konusu bu.
O hayalin içinde kaybolduk. Yurt dışına gitmek gibi bir hayalim yok benim artık. Eskiden vardı. Bakın bu ne kadar kötü bir şey değil mi? Artık yurt dışına gitmek gibi bir hayal yok bende. O eskilerde kaldı. O çok eskilerde kaldı. 20 yaşındaki Orhan'ın hali vardı. Depresyonda değildi. Şu anki Orhan depresyonda. Şu anki psikolojiyle biri bana vize bile verse hani illa birileri beni böyle kaldırıp da götürecek. O kadar psikolojim kötü. Bu videoları bile çekerken zorlanıyorum artık. Son zamanlarda yayınlarda da görüyorsunuz. Artık psikolojik olarak benim bünyem kaldırmıyor yaşamayı. Yaşamayı bünyem kaldırmıyor. Kaldı ki hayallerin içinde boğulmak o kadar da umurumda değil. Umurumda değil. Umursayan insanlar var ise, hayallerin içinde yok olduğunu görebilen insanlar var ise onların da vay haline arkadaşlar. Ha, videoyu biraz umutla bitirelim. Arkadaşlar aranızda yaşı genç olanlar var. 18, 20, 25 yaş arası, 18 ve 25 yaş arası gençlerseniz benim kadar umutsuz, karamsar bakmayın hayal olayına. Ben birçok hayalimi gerçekleştiremedim evet ama hala ucunda kıyısında biraz kırıntı var. Hala belki ileride olabilir kafasıyla yaklaşıyorum. Siz sakın ola ki ya Orhan böyle diyorsa bizim de hayatımız böyle olacak demeyin. Hayallerin içinde kaybolacak olan insanlar olmayın. Zamanla paranız oldukça veya iyi birini buldukça hayatınız değişime gidecek. İyi bir noktaya doğru evrileceksiniz. Bunu kesinlikle yaşamalısınız. Yurt dışını gezeceksin. Bunu bir şekilde hayatına uygulayacaksın. Birçok ülkeyi gidip göreceksin. Bunlar yaşanacak. Belki bir kızla farklı bir evde yaşayacaksın. Bu da o kadar zor bir şey değil aslında. İnsanın bir işi olur, sevdiceği olur. Gider farklı bir evde yaşarsın. Belki kızın anne babası o kadar hoşgörülü değildir ama seni o kadar sevmişlerdir ki böyle bir şeye izin veriyorlardır. Olabilir. Olabilir arkadaş. Her şeyi yapabilirsiniz. Sadece şimdi kalkıp da şey demeyeceğim. Her şey sizin elinizde. Hayır, öyle bir şey yok. Her şey sizin elinizde değil. Tam tersi. Her şey size karşı. Hayallerin içinde kaybolmak istemiyorsanız 7/24 ayakta kalıp saldırgan olacaksınız. Hayata karşı biraz saldırgan olacağız. Eğer pasif kalırsak, geri planda kalırsak inanın bana birçok hayalimizi gerçekleştiremeyeceğiz. Orhan birçok hayalini gerçekleştiremedi, yurt dışını göremedi, ağaç ev yapamadı. Onun dışında iyi bir kız arkadaş edinip onunla ayrı evde yaşayamadım. Benim içimde kaldı bunlar. İstiyorum ki sizin içinizde kalmasın. Siz hayallerin içinde kaybolmayın. Ben kayboldum ama umuyorum ki siz kaybolmazsınız arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitireyim. Videonun altına görüşlerinizi, yorumlarınızı arkadaşlar nacizane istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Çünkü psikolojik olarak ne kadar kötü bir noktada olduğunuzu ben de biliyorum. Büyük çoğunluğunuzun da depresyonu var. Depresyondan çıkamayacak hale gelmişsiniz. Ama İlla ki depresyondan kurtulabileceğiniz, anksiyetenizin olmadığı dönemler de gelecektir. İlaçları bıraktığınız dönemlerde, anne babanızın size faydasının olacağı dönemler de inşallah gelir. Öyle bir durum da var. Anne baba umuyorum ki size iyi gelebilecek dönemlere gelirler. En azından parasal anlamda size bir fayda sağlasınlar kardeşim. Birazcık da olsa oturup konuşabilirsiniz. Eğer oturup da konuşabileceğiniz bir anne babanız var ise hayallerinizden bile bahsedebilirsiniz. Bakın ben hayallerin içinde kaybolup gitmek istemiyorum. YouTube'da Orhan diye bir adam var. Hayallerin içinde kaybolmuş, hiçbirini becerememiş. İstiyor ki biz becerebilelim. Hani bakın gerçekten o kafayla bu videoyu da izletebilirsiniz. Anne babalar çocuklarınıza karşı o kadar da geri planda durmayın. O kadar soğuk, negatif yaklaşmayın. Zaman geçiyor, o çocuklar zamanla sizden nefret edebilir. Sırf bu sebepten dolayı. Siz onlara yardım etmediğiniz için sizden nefret eder hale gelebilirler. Bundan bir şekilde kurtulacaklar. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu kadar şimdilik yeter diyorum. Videonun altına istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. Ha, bunu söyledim. Arada bir iki defa tekrar ediyorum. Sıkıntıya şey yapmayın arkadaşlar. Dışarıdan da biraz ses geldi. Umarım kayıt esnasında sıkıntı olmamıştır. Kendinize dikkat edin. Başka bir şey var mıydı lan? Bir iki bir şey daha vardı arkadaşlar. Eklemeye gerek yok ya. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.